Ben ver, vergi mükellefiyim. Vergimi veriyorum devletime.
Sırf neden mühürlüyorlar? Şu yazı kalmış diye.
Tekrar masrafa mı girmem gerekiyor pandemi sürecinde? Yok, zaten piyasanın hali belli. Devlet e, İl Sağlık Müdürlüğü kendisi mi karşılayacakmış benim bunlara tabelaya, bunlara vereceğim ödemeleri? Yok, zaten yok. Piyasanın hali belli.
Kaçak olan işleri biz fahiş fiyata satan.
Vatandaşları alıyor. Bu arkadaşlar mühürleyecekmiş burayı.
Hiçbir güç gelip bunu mühürleyemez.
Ben üç tane, üç, üç tane çocuk, çocuk yetiştiriyorum. Onların rızkını onlar mı karşılayacakmış? Yasemin Hanım adına kapanış verdik. E, Rüya Medikal'e.
Kapat. Tutanağı tutmuyor.
Tutanağı tuttular, gittiler arkadaşlar. Ben kendi adıma maliyeden açılışımı verdim. Ee, İl Sağlık Müdürlüğü'ne henüz başvuru yapmadım. Mali durumlarımdan dolayı. Bütçem yetersiz. Ödeme bekliyorum. Ödemem geldikten sonra başvuru yapacağım ama vergi levham açık. Ee, İl Sağlık Bakanlığı'nı aradım. Ne diyor bana? Ee, sen İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yapmadığın sürece İl Sağlık Müdürlüğü seni denetleyemez diyor.
Başvurunuz yok.
Maliyeden açılışım var. Ben ver, vergi mükellefiyim. Vergimi veriyorum devletime.
Sırf neden mühürlüyorlar? Şu yazı kalmış diye ve bize geldiklerinde tutanakta gazete yapıştırdılar. Biz gittikten sonra açabilirsiniz diye kendileri söyledi.
Ve bunu ben tekrar yazacağım. Rüya Medikal olarak yapacağım. Ee, İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvuru yaptığımda tekrar masrafa mı girmem gerekiyor pandemi sürecinde? Yok, zaten piyasanın hali belli. Devlet e, İl Sağlık Müdürlüğü kendisi mi karşılayacakmış benim bunlara tabelaya, bunlara vereceğim ödemeleri? Yok, zaten yok. Piyasanın hali belli.
Kaçak olan işleri biz bildirince bizim dilekçemizi gözümüzün önünde yırtıyorlar.
Vatandaşları alıyor. Bu arkadaşlar mühürleyecekmiş burayı.
Fahiş fiyata satan. Hiçbir güç gelip bunu mühürleyemez.
Ben üç tane, üç, üç tane çocuk, çocuk yetiştiriyorum. Onların rızkını onlar mı karşılayacakmış?
Müdür bak, bağlılar denetlesinler, mesul müdürleri yok. Bu yasak, kaçak iş yapıyorlar. Yanımızda işte şurası Metsan Medikal, Metsan İşitme. Gitsinler bak, duydukları halde duruyorlar. Şikayet ettik, gitmediler.
Oranın sorumlu müdürü yok. Öbürü naylon fatura düzenler. Yetkisi olmadan yara bakım yapar hastanede. Yatak yarası, şeker yarası pansumanları için yara bakım yapmak yetki belgesi olmadan suçtur. Devlet buna ödeme yapıyor. O da gayem medikal. Hepsinin bir dünya açığı var. Ben daha başvuru bile yapmamışım. O muymuş dertleri? Ben ne zaman bütçem müsait olur gelir yaparım dedim. Ben birinci müdür Ali Bey'le de görüştüm bu durumu. Ali Bey önce kapatın dediler, sonra açarsınız dediler.
Bakın kutuları diyorlar, kutuların hepsi boş. Deniz faturayı çıkar göster. Kutuların hepsi boş. Hiçbir medikal ürünü burada yok.
Faturamızı da gösterelim. Hiçbir medikal ürünü satışı yok. Faturayı getirsin. Bütün tarihlerini çekin. Bir tane medikal ürünü satışı yok burada. Burası sadece dezenfektan. Bakın.
Bu benim faturam.
Sizi çekmiyorum.
Bu benim faturam.
Tarihlerine bakın.
Ben dezenfekte yapıyorum şu anda. Medikal satış yapmıyorum.
İşte ilk tarihten itibaren bakın.
Medikal satış yapmıyorum. Tamamen dezenfektan yapıyorum.
Hiçbir medikal satışı yok.
Açacağım için bu yazıları kaldırmadım. Tekrar masrafa mı gireyim?
O da kendi, zaten bunu bize kendileri dedi.
Zaten yok durumda.
Yazıya gazete yaptılar. Gazete koyun biz gidince açın dediler. Şimdi tekrar böyle gelmiş yapıyorlar. Hiçbir bağlı şeklimiz yok. Bizim başvurumuz yok. Bunları yapmaları yasak. Bakanlığı aradım. Cimer, Bimer hepsine şikayet ettim. Bakanlığın bana dediği sizin başvurunuz yoksa sizi denetleyemezler. Kesinlikle. Hayır hayır, kapıyı kilitliyorum. Hadi özel şeylerim var. Hadi alırsanız.
Bir saniye, bir saniye ya. Almasın kimse, bir saniye.
Kapat, kapat. Hayır. Ya dükkana kimseyi sokma. Kitle. Kitle Deniz.
Dur bir dakika Deniz.
Hayır hayır hayır. Direkt gidip bize şikayet et.
Deniz Bey. Ha.
Şey, O yaptıktan sonra yapmış.
Mühür gözükmüyor.